Arkadaşlar merhaba. İkinci seviyedeki düşünce izleyen canlar için bu videoyu paylaşıyorum. Düşünce izlemek hayatımız için olmazsa olmaz ve bizim doğamız. Bu düşünce izlemeyi yaparken bazen yanlış anlayabiliyoruz. Benliğimiz bizi yanlış yönlendirebiliyor. Onun için de farklı metaforlarla sunum yapıyorum. Şimdiki yeni ürettiğimiz metafor karga metaforu. Düşünce izlemeye başladığımız zaman dış dünya ile mücadeleyi tamamen bırakıyoruz. Düşünmemeye niyet ediyoruz. Bu mücadeleyi bıraktığımız, sadece boş boş durduğumuz alanı bu gökyüzü olarak kabul edelim. Biz boş boş dururken benliğe gelen, benliğin odaklandığı dört tane durumdan bahsedelim. Bu dört tane durumlardan e, dört tane kuş olarak bahsedeceğiz. Karga, güvercin, martı ve serçe. Buradaki her bir kuş bizim odaklandığımız bir şeyi ifade etsin. Karga düşünceleri, anlamlı iç sesleri, güvercin dış dünyadaki sesleri, martı dış dünyadaki görüntüleri, serçe ise zihnine gelen görüntüler, hayalleri temsil etsin. Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız ve bu oyundan sonra niye bunlar, bu kuşlar bunları temsil ediyor, her şey yerli yerine oturacaktır. Oyunumuzda biz sadece gökyüzünde o boş alanda kalmayı seçeceğiz. Fakat tek şartla. Eğer bu ekrana karga görüntüsü gelirse bunu erken fark etmeye niyet edeceğiz. Onun dışındaki güvercin, martı, serçe bizim umurumuzda değil. Bizim tek umurumuzda olan bu oyunda karga gelirse erken fark edeceğim. Onun dışında boş boş duracağım. Yani o gökyüzü alanında hiçbir şey yapmadan duracağım. Haydi başlıyoruz. Tek işin karga gelirse hemen fark etmek.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti. Ne kadar kargaya odaklanabildik? Elimizden geldikçe, değil mi? Arada düşünceye dalma gibi şeyler yaşamış olabiliriz. Ama elimizden geldikçe kargayı gözden kaçırmadık. E, karga gelmediğinde o boş alanda bekledik ve güvercin, martı e, ve serçeye odaklanmadık. Onlar önemsizleşti. Bizim için tek önemli bir şey kaldı. Karga. Yani iç sesler, anlamlı konuşmalar, e, içimizden geçen. E, o yüzden düşünce izlemede yaptığımız bu. Atıyorum, dış seslere odaklandığınız zaman aynı anda, e, iç sesleri duyamazsınız. Aynı anda ikisine birden odaklanamayız ve, e, iç sesleri bastırmış oluruz. Halbuki biz düşünce izlemede özellikle iç ses gelirse duymaya niyetleniyoruz. Onu bastırmaya, durdurmaya çalışmıyoruz.
O yüzden e, bu diğer üç kuş bizim umurumuzda değil. Biz karga gelirse, yani iç ses gelirse duyuyoruz. Gelene kadar da boş boş o alanda bekliyoruz. O alanda boş boş beklerken düşünce gelmiyor derse işte o da kimdir? O da kargadır. Yani iç sestir. Onu da yakalamaya niyetleniyoruz. Anlamlı her konuşmayı yakalamaya niyetleniyoruz.